Arkadaşlar merhaba. üç Aralık iki bin yirmi bir İzmir Şirinyer Hipodromu'ndayız. Akşam programında e, Cuma akşamı itibariyle e, tam yedi koşulu program var arkadaşlar. E, yedi koşulu bu programı da değerlendirdik. Biz tahminlerimizi yaptık. Hemen geçelim tahminlerimize. Evet, e, birinci koşu saat on sekiz otuzda yedili plasenin e, ilk ayağı bu. Şartlı iki bir koşu. iki yaşlı İngilizler. Burada bin dört yüz metreye çıkacaklar. İzmir'de tüm koşular zaten kumda. Havada pek e, yağmurlu gözükmüyor diye bilgi var. Evet arkadaşlar, burada Halis Karataş'ın e, kazanacağı daha evvelden Sassuolo, iki numaralı Sassuolo. Ahmet Okan Pazar'la İzmir'de ilk çıktığı koşuda kazanan bu Sassuolo. Bu sefer üzerine tecrübeli jokey Halis Karataş biniyor. Ee, İkramiyenin azlığı bizi düşündürücü olsa da ama yedili P S'de herhalde ilk ikiye girer diye düşünüyoruz. Aksi takdirde burada bugün ben size bir e, at söyleyeyim. E, üç numaralı Kekem Mertcan Çelik'le her an devreye gelebilir. E, ve e, burada üç iki iki üç gibi bir ikili de yaratabilir. İkinci koşuyla beraber altılı Ganyan'da başlıyor. Handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı Arap safkanları bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, bu kalitede bir safkanın bir numara Altın Zele Mu-, Muharrem Ok. Şimdi normal bu Muharrem Ok ara ara kazandırıyor. Arkadaşlar normalde bu kalitede bir safkanın bu grubu geçmesi lazım ve kazanması lazım. E, ama bizi tatmin etmiyor. Yani üzerindeki ne apranti tatmin ediyor, ne kilosu tatmin ediyor, e, ne de e, bu e, zoraki kazanmış olduğu birincilikten sonra yapmış olduğu bir beşincilik var. O da tatmin etmiyor. Yani atın sadece e, şekili tatmin ediyor. Yani normal kalitesi tatmin ediyor bizi. Yani bir marka var ama e, markasının hakkını verebilecek mi diye soru işaretlerimiz var. O yüzden biri yazıyoruz ve devamını getiriyoruz. üç numaralı Küçük Joker Görkem Özçelik'le, beş numaralı Bilirkişi Kaan Can Gökçe ile, altı numaralı Rüzgar Berk Gökhan Gökçe ile, evet Gökçeler sardı burada da, ve sekiz numaralı Abher Muhammed Mir Bilgin'le arkadaşlar. Şimdi burada tabii bir, üç, beş, altı, sekiz diyoruz ama e, burada Uçan Baron e, olsun, dört numara Uçan Baron olsun e, ve e, Haldun on numaralı Haldun'un da e, her an e, dört ve on numaranın da her an böyle çok sürpriz de diyebilsek ama ilk ayakların ne kadar sürpriz olduğunu siz biliyorsunuz. Bu atların da ne olursa olsun gelirleri var. Yani bir, üç, beş, altı ve sekiz dedikten sonra dört ve onu da dikkate almamız gerektiğini hatırlatıyoruz arkadaşlar.
E, zor bir ayak gerçekten ikinci koşu, ilk ayak. Üçüncü koşu yedi buçukta Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir tane e, safkan var burada. Arkadaşlar burada e, dört tane safkana yer verdik. sekiz numaralı Oğlum Mutlu Mustafa Çiçek'le, iki numaralı Aslanım Mertcan Çelik'le, üç numaralı Baba Cerceri Sinan Özen'le ve dokuz numaralı Şeker Turbo Alaaddin Küründük'le e, burada e, dört at yeterli olur diye düşünüyoruz. Yani sekiz, iki, üç, dokuz şeklinde e, burada e, burada ilave edilmesi gereken tek bir at var. O altı numara Hattuşa e, Özcan e, Yıldırım'la arkadaşlar. Dileyenler onu da ilave edebilir. Yani sekiz, iki, üç, dokuz artı yer olanlar altıyı da ilave edebilirler. Dördüncü koşudayız. Handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. dokuz tane safkan var burada. <clears throat> Şimdi burada e, bir tane alternatif bankomuz var. O da yedi numaralı Speedy King e, Mertcan Akın'la e, arkadaşlar normal şartlar altında alternatif banko. Dileyenler alternatif banko olarak düşünebilirler. Yalnız bu atı zorlayacak üç tane at var. Bunlardan dokuz numaralı Uçsuz Bucaksız Mertcan Çelik'le, üç numaralı King of İstanbul Kaan Can Gökçe ile ve altı numaralı Duty Beauty e, Görkem Özçelik'le. Görkem Özçelik burada çim pistte çıkan, son altı koşusunu gördüğünüz gibi hep çim pistte çıkan e, bu safkanla bu sefer kuma çıkacak. E, biz çok fazla böyle süper bir performans beklemesek de e, Görkem Özçelik e, bazen böyle hiç umulmadık şekilde atları getiriyor. Duty Beauty de bunlardan bir tanesi olabilir. Biz yedi numarayı Speedy King'i alternatif bank olarak öneriyoruz. Arkasından da dokuz, üç ve altı numaralı safkanları dikkate almanızı tavsiye ediyoruz. Beşinci koşu I to Door koşusu. Kısa vade sekiz üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları iki bin yüz metre çıkacaklar bu e, uzun metrajlı koşuya. Şimdi arkadaşlar burada e, bu aya normalde iki tane safkan burası için yeterli. iki numaralı Can Dadaş, Akın Sözen'le ve bir numaralı El Nino arkadaşlar. Ee, burada e, zaten İzmir'in atı bunlar. Yani bir ve iki normalde e, burası için yeterli arkadaşlar. Normal şartlarda zaten yüz dört gözümüze giriyor bakın handikap puanları. Ama burada size tavsiyem İzmir'in gene İzmir'de koşan Poker Face Görkem Özçelik'le ve dört numaralı S. Robero Mertcan Çelik'le bir fark yaratabilirler. Hadi üçüncü birinciliğini almaz dersek, Poker Face'i elersek en azından S. Robero'yu sürprizi düşünenler, hani böyle altılıyı biraz daha yukarıya doğru e, çekmeyi hedefleyen arkadaşlar için bu atın da yazılmasında yarar var.
Burası iki, bir, beş ve dört normal şart altında ama dediğim gibi üçüncü birinciliğini belki etmeyebilir. Bu grupta zorlanacaktır. Ama dört numara Esrovero'yu belki düşünebilirler. Altıncı koşudayız. Tabela ayağı şartlı dört. dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz tane safkan var burada. Arkadaşlar burada bir numaralı Aydur'u Halis Karataş'la Banko. Yani Halis Karataş İzmir'e gelmiş herhalde, işi falan vardı belki de, bilemiyoruz. Başka işleri vardı onun ata binmek dışında. Ee, böyle otuz altı bin liralık, elli dört bin liralık koşularda hani görüyoruz onu. Ama bu binci at, e, bu antrenör Temizerler'in de atı. Bu sefer bunu getirmek için gelmiştir herhalde diye düşünüyoruz. Ee, bir numaralı Aydur'u bugünün sürdürek bankosu arkadaşlar. Tek bir rakibi var, o da üç numaralı Madamelli. Görkem Özçelik'le kapışacaklardır. En fazla kapışmaya çalışır burada Madamelli ile. Evet, yedinci koşudayız ve son koşudayız artık İzmir'de. Satış iki, üç yaşlı İngiliz safkanları bin altı yüz metre. Evet, İzmir kumuna çıkacaklar. Tam on dokuz tane safkan var. İşte gerçekte altılı Ganyan'ın yükseleceği on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, elli, altmış Ganyanlı safkanlardan bir tanesinin daha gelebileceği yer burası. Burada iki tane size bomba safkanla, sürpriz safkanla başlıyoruz. İki tane sürpriz safkanımız var. İlk atımız dokuz numaralı See You Soon Görkem Özçelik'le çok güveniyoruz arkadaşlar ve aynı şekilde aynı güveni on üç numaralı Okaz'ı Mustafa Çek'le buna da veriyoruz. Yani dokuz ve on üç öncelikle yazıyoruz arkadaşlar. Arkasından bir numaralı Bay Nusret Nevzat Avcı'yla, üç numaralı Libertador Gökhan Gökçe'yle, altı numaralı Flor Sinan Özen'le, on dört numaralı Baba Nasuhi Ahmet Okan Pazar'la ve on dokuz numaralı Fairy Like Dorukhan Palaur'la. Yani dokuz ve on üçe çok güveniyoruz arkadaşlar. Bunlar çok güzel koşu çıkartacaklar. Bugün iki at, belki de ikili yapacaklar. Olabilir, neden olmasın. Arkasından bir, üç, altı, on dört ve on dokuz diyoruz. Yani burayı toplamda yedi atla geçiyoruz burayı. on dokuz atın yedisini yazıyoruz arkadaşlar. E, ona göre sizler de seçiminizi yapabilirsiniz. Bana göre bu Rarlalaya'nın da şansı var ama üzerindeki binen kişi geçenlerde yarış kazandı. E, kaza eseri. E, evet. Arkadaşlar İzmir'le ilgili söyleyeceklerimiz burada noktalandırıyoruz. E, gördüğünüz gibi e, İzmir'deki yedi koşulu programı değerlendirdik. E, sizler de en doğru seçimleri yaparak güzel bir şablon oluşturup e, bugün İzmir'den e, bir şeyler çıkartmaya çalışabilirsiniz tabii ki. E, Kocaeli videomuz yayında. Yabancı yarışlarla ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir cuma akşamı geçirmeniz dileğiyle. Bol ve bereketli diyelim olsun. Şansınız rast gelsin. Herkese bol şans arkadaşlar. Hoşça kalın.